Bu dersimize 3ds Max ortamında Compound Objects'lerden loft komutunu kullanarak iki boyutlu şekil ve çizimleri belli bir eğri üzerinde farklı pozisyon, ölçek ve konumlarda kullanmak suretiyle gelişmiş modeller nasıl elde edebilir, onu anlatacağım. Bununla ilgili yapılmış bir çalışmamız var. Onu hemen gösterelim. Open File diyorum. Şu anda görmüş olduğunuz gibi sahnemde bir tane duvar var ve bu duvarda bir tane sütun modeli var. Bu sütun modelini görüyorsunuz. Sütun modelini daha sonra iki boyutlu şeklini sahneye atacağım ve buradan itibaren modellemesine başlayacağım. Gördüğünüz üzere bu kapı girişinin iki sağına iki tane alçıpan sütun konulmuş. Bu sütunu modellerken farklı eğriler kullanıldı. Bu eğriler üst görünüşe geçerek gösterelim. Bu eğriler şuradaki kesitlerde mevcut. Bu eğrileri kullanarak biz de 3D modeli gerçekleştirdik. Tabi bu eğriler daha farklı şekillerde arz edebilir. Şimdi hem loft komutunun kullanımını hem de bu modeli nasıl gerçekleştirildiğini anlatacağım. Önce sahnemi reset yapalım. Ardından bu iki boyutlu şekil ve çizimi sahneme import edeyim. Tabii siz dilerseniz Shapes'lardan bu iki boyutlu şekil ve çizimleri veyahut da benzerlerini yapabilir. Direkt 3ds Max ortamında gerçekleştirebilirsiniz. Ancak ben bu modeli AutoCAD ortamında modellediğim, çizdiğim için iki boyutlu şeklini bunu direkt 3ds Max ortamına aktararak üzerinde çalışacağım. 3ds Max ikonuna tıklıyorum. Import diyorum. Buradan Import seçeneğini kullanıyorum. Import dedikten sonra son yerlerden, birleşik nesnelerden burada alçıpan, kemer ve sütun adlı dosyamı seçiyorum. Bunu açarken bu Weld NURB Vertex seçeneğini checkli ise check seçeneğini kapatın. Çünkü noktaları birleştiriyor, problemler oluşturuyor. Bazen bu işimize yarar, bazen yaramıyor. Buradaki seçeneği check ettikten sonra bunu santimetre dönüştürebiliriz. Santimetre dönüştürmekte fayda var. OK diyerek sahneye atıyorum. Çizim dosyamız geldi. Tabi buradaki eğrileri bunun üzerinden çıkartıp da bunun üzerinde çalışmaya zorlaşabilir. Yani bu eğrileri tek tek çıkarıp da bunun üzerinde çalışmak yerine ben bunları da ayrı bir dosya halinde oluşturdum. Onları da sahneye import edelim. Import dedik. Buradan kesitleri seçiyorum. Open. OK diyorum. Şimdi üst görünüşe geçelim.
Bu eğrilerimiz neredeymiş bakalım. Buradan W tuşuyla bunları taşıyacağım. Şuradaki modelin yanına taşıyalım. Kesitler biraz küçük oldu. Bunları atarken tekrardan bir daha atayım. Santimetre olarak atalım. Import diyelim. Kesit. Bunları santimetre olarak seçip bir daha atıyorum. Bu sefer oldu. Az önce milimetre olarak geldikleri için problem olmuştu. Şimdi oranlarında sıkıntı yok. Bunları oluşturduktan sonra şimdi bunları tek tek ayrı ayrı nesneler halinde çıkartalım. Bunların hepsini seçtikten sonra Editable Spline olarak görünecektir bundan. Buradan segmentleri seçebiliriz. Şu birinci nesneyi buradan çıkartacağım. Detach olarak Detach diyorum. Buraya ilk çember diyelim. Türkçe karakter kullanmamaya çalışıyorum. Türkçe karakterlerde problemler oluyor. Yine segment diyorum. Bunları seçiyorum. Detach diyorum. İkinci çember diyelim. Ve yine son olarak buradaki kesitli kısmı seçeyim. Da detach yapalım. Buraya da oluklu çember diyelim. Böylece bunları 3 bölüme ayırdık. Şimdi bunları seçiyorum. Bakın gördüğünüz üzere her birisi ayrı bir nesne. Bunlardan bu nesneleri seçerken vertex noktaları da önemli. Vertex noktalarını incelemekte fayda var. Çünkü loft komutu vertex noktalarında problemler varsa eğri farklı oluşturabilir. Bakın burada 4 tane vertex var. Burada da bir tuşuna bastığınızda vertex sayısını göreceksiniz. Burada da 4 tane var. Ancak burada fazla gibi görünüyor. Bu sorunları gidereceğiz. Onun öncesinde buradaki kesiti, şuradaki yol çizgisini buradaki nesneden alalım veyahut da direkt bir çizgi oluşturalım burada. Snap aracını aktif edelim. Şuradaki iki nokta arasına çizgi oluşturdum. Sağ tıkladım. Bunu da ekranın şöyle uygun bir yerine taşıdım. Buradaki vertex noktalarını seçip bunları sağ tıklayıp corner yapacağım. Düz olarak durması için. Ardından perspektife geçelim. Z harfine basalım.
E tuşuyla bunu 90 derece döndüreyim. Bu esnada buradaki nesneyi de seçebiliriz. Bu ikisini 90 derece döndüreceğim. Şöyle 95 oldu. 90 derece döndürdük. Dönme işini tamamladık. Şimdi eğrileri kullanarak loft işlemini gerçekleştireceğim.